Yol kenarında el arabalarıyla iş bekleyen çok sayıda Afrikalı görüyoruz değerli seyirciler. Sıra sıra el arabaları böyle dizilmiş. Yük taşıyarak, el arabalarıyla yük taşıyarak para kazanmaya çalışıyorlar. Ekmek paralarını çıkarmaya çalışıyorlar. Solumda da el arabasıyla tahta taşıyan bir Afrikalı görüyorum. Yük taşıtmak isteyen insanlar bu el arabaları sahiplerine geliyorlar değerli seyirciler. Pazarlık yapıyorlar. Eğer anlaşabilirlerse yükü arzu ettikleri yere taşıtıyorlar. Bu el arabalar aynı zamanda belediye kayıtlı. Gördüğünüz gibi buralarda numaralar var. Tek tek her el arabası numaralı. Yani evinden her el arabasını buraya alıp gelen iş yapamıyor değerli seyirciler. El arabalarının muhakkak ve muhakkak belediyeye kayıtlı olması gerekiyor. Peki ne kadara taşıyorsunuz diye sordum. Mesafeye göre, yani yükün taşınacağı mesafeye göre ve yükün ağırlığına göre fiyat değişiyormuş. beş yüz sefaya, bin sefaya, bin beş yüz sefaya, hatta üç bin sefaya kadar fark ediyor fiyatlar. Böyle bir sektör var Gine Bissau'da. Yani insanlar el arabalarıyla yük taşıyorlar değerli seyirciler. İmkansızlıklardan işte ne tür iş kolları doğmuş, bunları da burada görmüş oluyoruz. Bir taraftan sağımızdan solumuzdan el arabalarıyla yük taşıyan insanlar geçiyor. Evet, Gine Bissau'da farklı bir iş kolu.